Evet, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim.
Evet, biraz çekirdek alabilir miyim?
Teşekkürler.
Koktu vallahi.
Tabii. <laughs>
Evet, nasıl? Ee, yaylamız güzel mi?
Güzel, fena değil ya.
Nasıl bir ortam bekliyordu? İlk defa mı geldin buraya?
Evet.
Yani yayla deyince nasıl, gözünde hayalinde neydi de gelince ne gördün?
Çok sakin şu an ve hava çok bozuk.
Ama havada sis olacak, hafif yağmur olacak, biraz soğuk olacak, rüzgar esecek ki yaylanın tadı çıksın. Öyle değil mi? İyi, iyi eğlenceler.
Olabilir. Evet.
Ablacığım merhaba, nasılsınız?
İyiyiz çok şükür.
İyi, yüzler gülüyor, keyifler yerinizde.
Güzel, evet.
Evet, siz de Ceyhanlısınız.
Evet, evet.
Evet, Ceyhan'ın hangi köyünden?
Kışla mahallesindeniz.
Kışla.
Hı hı.
Sevgili başkanımızdan bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
Ya Allah razı olsun. Biraz yollar çok kötüydü gelirken.
Evet ya, ya böyle bir yol olamaz. Ben e, on beş dakikalık yolu inanın bir buçuk saatte gelebildim. Yavaş yavaş taşlara vura vura, tümseklerden gece gece. Buradan yetkili arkadaşlarımıza, yetkili amirlerimize, görevlilere buradan sesimizi duyuralım.
Allah razı olsun hepsinden.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, burada annem burada. Evet. Anne nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Halin keyfin nasıl? İyiyim, bakıyorlar mı sana?
Bakıyorlar, bakıyorlar.
İyi. Evet, yaş kaç?
Vallahi <laughs> yaşı bilmiyorum.
altmış. İyi, tamam. Evet, kızların, torunların, çocukların herkes burada herhalde.
Hep buradalar.
Sülalecik buradasınız.
Buradayız, sağ olun.
Size ne ailesi diyorlar, ne giller diyorlar?
Bolat, <laughs>
Kimlerdensin? Hatipgillerden. Hatipoğlu. Hatipoğlu. Oo, soy ismi de güzelmiş.
Polatlı Mahallesi.
Maşallah.
Ceyhan'ından yani.
Polatlı.
Evet, buradan e, torunlarına, kızlarına, çocuklarına neler söylemek istersin ekran başına bakarak?
Hep, <laughs> hepsine selam, kucak dolu öpüyorum bunları.
<laughs> Aleykümselam, sağ olasın. Evet ablacığım merhabalar.
Merhaba.
Evet, nesi oluyorsunuz?
Annem oluyor.
Anneniz oluyor. Zaten yanı başında, o da elini tutuyor maşallah. Gelinin hangisi?
Gelinlerim uyandı daha.
Onu uzakta kaçmışlar, görüyor musun?
Onlar uzağa kaçtılar.
Ya kız bir tane ya. Değil mi?
İki tane.
İki tane. <laughs>
He, iki tane.
Evet. E, siz nasıl buldunuz?
Dört de gelin var.
Kaç tane gelin var?
Dört.
Dört tane.
Altı tane kızım oluyor.
Altı kızım var. Erkek kaç tane var?
Dört.
Dört. Dört erkek var. Sekiz tane maşallah.
İki kızım var diyor, dört oğlum ama dört de gelinim olduğu için kız olduğu
Ha.
Onlar da kızım sayılıyor.
için diyor.
Tabii canım, kızın sayılıyor.
He.
Evet.
Onlar daha kıymetli, daha değerli oluyor değil mi?
Hepsi, hepsi.
Evet, bilsiniz bazı var mı başkanımızdan?
Biraz yollar yapılsa iyi olacak çünkü araba düştü kenara, zor çıkardık.
Evet değerli izleyenler. Biz Akkuş'tan geldik. Çavdar'dan bir başladık, yolun bozukluğu, Meyvalı, Ceyhanlı. İnanın dediğim gibi on beş dakikalık yolu bir, bir buçuk saatte zar zor gelebildik. Yani Allah burada oturanların yardımcısı olsun.
Genişleme yapılabilir yollarda, biraz da temizlenebilir aslında ama
Ya genişlemenin ziyade asfalt dökülmesi lazım. Şimdi burada bir hizmet var, burada insanlar var, burada halk var ve köyümüz de kalabalık. Az buçuk bir insan da yok.
herkesin bir arabası var yani, eskiden yoktu ama şimdi insanlara geliyor artık köylerine.
Evet. İnanın yolda araçta insanlar iniyor, kenar yollardaki taşları kenara atıp ondan sonra yoluna devam edenler gördük.
Evet, buradan herkese mesajımızı iletiyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet.
Merhaba abi.
Abicim merhaba, nasılsın?
İyiyim çok şükür. Ben İbrahim Bolatlı.
Evet.
Ceyhanlı köyünden Hatipoğlu Dursun'un oğluyum.
Maşallah. Ailecek buradasınız.
Ondan sonra ailecek buradayız. Çok şükür.
Bugünleri de gördük çok şükür.
Çok şükür. Her köyümüz bir başka abi.
Evet. Başkanımızdan bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
Başkanımdan tek su. Su yüzünden çok yani kulağımıza şey iyi hoş şeyler gelmiyor. Suyu çözerse bir de yolumuzu çözerse bundan başka bir minnettarımız yok yani.
Evet.
Yani İstanbul'a geri dönüyoruz, arabamızı direkt tamire götürüyoruz.
Evet.
Yani hiçbir başka kusurumuz yok yani.
Ne yazık bunları inşallah e, Ceyhanlı Başkanımızla, e, Altun Başkanımız, Kenan Altunoğlu Başkanımızla bir program yaparak bunları güzel bir şekilde dile getireceğiz.
Evet.
Dile getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ettim. Saygılar.
Evet, şu tarafa gidelim. Muazzez Hanım. Evet, gelin buradaydı gelinler. Gelinler kaçtı. <laughs> Dayı nasılsın, iyi misin?
İyiyim hamdolsun.
Maşallah, keyfin yerinde.
İdare ediyor.
Evet, Celemedin Yaylası'ndayız.
Evet canım benim yani.
Kenan Başkanımız güzel bir piknik şöleni gerçekleştiriyor.
Evet, çok güzel olmuş, çok şahane.
Ee, bilsiniz bir arzunuz var mı?
İsmimiz, arzumuz, yollarımızı işte gördüler.
Evet, evet.
Çıkamıyor arkadaşlar, çoğu geri döndüler.
Evet değerli izleyenler, herkesin sorunu yol. Bakın kime mikrofon uzattıysak herkes yol sorunu dile getiriyor.
Çünkü niye?
Yani bir an önce bu Ceyhanlımıza e, yetkili amirlerimizin, devlet büyüklerimizin artık bakması gerekiyor.
Aynen, aynen. Yani bu yayla böyle üç daha olur bu kalabalık.
Değil mi?
Tabii.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü Celemedin yaylası demek dile kolay yani.
İnsanlar zaten insanlar buradaki yolu bildiği için insanlar gelemiyor.
Gelemiyor. Adam arabasını nasıl adam bir iki milyara, üç milyara araba alıp da bu yola vurmaz ki.
Gerçekten gelemiyor. Evet. Evet. Evet değerli izleyenler.
Çıkamıyor. Adamlar geri döndüler.
Değil mi? Çoğu doğru, doğru.
He, bunlar da bizimkiler de zor, zor güç çıktı geldi.
Abi buradan da dile getirdik. Herkese söylüyorsa da inşallah en kısa zaman içerisinde çözmeye çalışacağız.
İnşallah yani
Hep beraber olmamız lazım.
devlet büyükler he, aynen.
Sadece bu sadece Ceyhanlı değil. Akkuş'a ait kırk dört tane mahallemizin artık e, bir ses olarak buradan Büyükşehir Belediye'mizden, e, Akkuş Belediye'mizden, yani bu işe kim bakıyorsa, yetkili kimse artık buradan sesimizi duyurmamız gerekiyor.
Tabii. Bir aynen sesimizi bir el atmalarını istiyoruz yani.
Yazık, gerçekten yazık.
Evet, yazık.
Biz İstanbul'dan geliyoruz.
Ben ben C, ben ben Ceyhanlıyım.
Güzel asfaltlardan geliyoruz. Orada mı yerle, oturuyoruz, yerleşiyorsun?
Ha, ha, aynı burada oturuyorum. Bura bizim yaylamız yani.
Değil mi?
Ama hizmet olmayacak. Yayla olsa neye yarar?
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol. Siz de size de teşekkür ederim.
Bu, biz de buradan elimizden geldiğince elim dile getirmeye çalıştık.
Bilgilerimizi aldığınız için sağ ol. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Oldu, sağ ol. Siz de sağ olun.
Sağ olasın. Tamam.